Hepinize merhaba. Dizi Dizi İnciler programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm arkadaşlar final bölümümüz. Maalesef ki sizlerle çok güzel bir yolculuk yaşadık. Yani beni hepiniz dinlediniz. Beni dinleyenlere çok çok teşekkür ederim. Bu yolculuğun sonuna geldik. Sizlerle izlediğim Türk dizilerini paylaşmak istedim. Her hafta izliyordum. Her gün bir dizi izliyordum ve dedim ki hani bunları konuşabileceğim çevremde çok dizi izleyen arkadaşım yok. Annemle işte akrabalarımızla konuşuyorduk. Bir çekirdek işte çay eşliğinde. Ve ben bunları sizinle paylaşmak istedim. Hani dedim ki bunları anlatayım. İşte sohbet edebileceğim, diziler hakkında konuşabileceğim birileri olsun, beni dinleyecek birileri olsun. Ve bu programı başlatma kararı aldım. Birkaç bölüm çektik, birkaç bölüm kaydettik. Pandemiden dolayı canlı yayınlayamadık ama podcast şeklinde sizlerle buluştu programın yeni bölümleri. Bu zamana kadar gerçekten çok eğlendim. Çok güzel programlar çektik. Çok güzel işte konuklarımız <laughs> oldu. Özellikle gerçekten beni dinleyenler buradan hala dinliyorlarsa onlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi hani birilerinin sizi dinlediğini bilmek, işte onlara bir şey anlatıyorsunuz ve hani bunun karşılığının olacağını bilmek çok güzel bir şey. Final bölümünde de işte neler yaptık, ben bu programı yaparken neler hissettim, işte neden bu programı yaptım, kısaca onlardan bahsetmek istedim tekrardan. Aslında tanıtım bölümünün kapanışı gibi bir şey oldu. Aslında ben dediğim gibi küçüklükten beri çok fazla dizi izleyen bir insanım. Ve hani babam bana hep şunu söyler, işte yabancı dizi izle, işte biraz İngilizce kat kendine, biraz farklı dizileri izle. Ben tabii ki hani yapıyordum zaten, yabancı diziler izliyordum ama şimdi televizyon kültürü diye bir şey var ya, hani gerçekten böyle akşam eve yorgun geliyorsun ve işte çayını demleyip televizyonun karşısına geçiyorsun. İşte bugün şu dizi var diye bekliyorsun gün içinde. İşte akşam annenle yemeği hazırlarken aha akşam şu var bak izleyelim işte, ya da ne bileyim mısır patlatalım gibi muhabbetler oluyor. Bunlar bir kere yani Türk dizisi aslında sadece Türk dizisi değil. Yani televizyon kültürü var işin içinde. Zaten çok eski zamanlardan beri aileler, işte annem anlatırdı hep. Eskiden bu kadar kanal yokmuş televizyonlarda. O yüzden hani sadece bir dizi olurmuş falan filan. Şimdi her hafta bir dizi olduğu için ve her kanalda bir sürü de kanal var. İnsan hani mutlaka birkaç tanesini takip ediyor, takıldığımız oluyor. İşte bazen öylesine izlediğimiz dizilerin müptelası olabiliyoruz. Ya da bazen tam tersi inanılmaz bir hayranlıkla başladığımız dizilere sonradan işte senaristi değişiyor, bir şey oluyor. İzlemeyebiliyoruz. Çok durumlar oluyor böyle ama dediğim gibi önemli olan benim için yani bu zamana kadar neden dizi izliyorum ki ben? Neden yani akşamın 3 saatini buna ayırıyorumun cevabı aslında dediğim gibi televizyon izlemeyi sevmek herhalde. Yani diziden bağımsız olarak hani bizim evde hani herkesteki gibi büyük ihtimalle çoğu kişi de öyledir. Televizyon alışkanlığı vardır.
Yani ben mesela çalışırken, iş yaparken, ödev yaparken arkada hep televizyonu açık bulundururum. Yani ses olsun, işte gözüm takılsın, işte bir dizinin tekrarı varsa döneyim, izleyeyim. Bu bile hani gerçekten hani bu şekilde bile dizilere başladığım oldu işte. Gözüm takıldı. Yavaş yavaş başladım yani. Ve izlemeye devam ettim. Yani Türk dizisi aslında benim için böyle bir şey. Dediğim gibi yani televizyon alışkanlığı aslında Türk dizisi, öyle söyleyeyim. Akşamları işte çay içmek, işte çekirdek çitlemek. Yani kültür diyorum ya, çok eskilerden beri gelen bir şey. Bilgisayardan da tabii ki modern hayata geçtiğim zaman <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü hani dijital diziler yeni yeni çıkıyor ya. Gerçekten birkaç sene öncesine kadar bu kadar yoktu dijital diziler hayatımızda. Yeni yeni çıkıyor ve ben de gerçekten takip ettiğim çok fazla yabancı dizi var. Ama bunların yanında da mesela gündüz yabancı dizilerimi izlerken işte arabada olsun, toplu taşımada izlerken akşam hani eve gelince izlediğim diziler çok fazla var. Çok fazla olunca da hani insan bunun hakkında konuşmak istiyor, sohbet etmek istiyor. O yüzden de bu programı bulmuştum. Yani ne yapabilirim, ne yapabilirim? Böyle bir fikir gelmişti aklıma. Çok da gerçekten hiç pişman değilim. <laughs> Bu gerçekten fikrimi destekliyorum hala. Belki dediğim gibi hani devamını daha sonra getirebilirim bu programın. Çünkü dediğim gibi hani birinin sizi dinliyor olması, özellikle sevdiğiniz konular hakkında konuşurken sizi dinleyen birilerinin olması çok güzel bir şey. Çünkü sevdiğin bir şeyden bahsediyorsun zaten. Bunu insanlarla paylaşmak, işte onların fikirlerini almak, karşıdan işte nasıl göründüğünü onların yorumlaması çok güzel bir şey aslında. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Zaten hayatımda yaptığım ilk podcast bu arada. <laughs> Yani ilk deneyimim sizlerle oluyor. İlk deneyimim olduğu için de yani tabii ki de benim bir sürü hatam da olmuş olabilir. Bir sürü yanlış şey yapmışımdır ama yani dediğim gibi ilk olduğu için yavaş yavaş ben de öğrenmeye çalışıyorum. Podcast hayatını işte nasıl yayınlanıyor, neler dikkat edilmeli, neler yapılmalı, nasıl işte paylaşırız falan filan. Ben de yeni yeni girdim yani bu podcast sektörünün içine. Sizler de işte benim bu ilk deneyimimin <laughs> şahitlerisiniz. Türk dizileri aslında benim için her hafta var ya gerçekten, yani haftanın her günü. Yani babam bazen soruyor mesela bugün hangi dizin var, şu gün hangi dizin var ve hepsini sayıyorum işte. Pazartesi şu var, salı bu var, işte çarşamba bu var. Hatta bazen <laughs> işlerimi buna göre ayarlıyorum. Mesela diyelim ki işte çarşamba akşamı yemeğe gideceğim. Diyorum ki içimden hani ilk bu program ortaya çıktığı zaman ilk diyorum ki ya abi şaka mı, çarşamba günü dizim var benim. Neyse diyorum perşembe günü de tekrarını izlerim. Çünkü perşembe akşamı da şu dizim var. Onu da kaçırmamış olurum falan. Hani ya da ne bileyim televizyona kaydedeyim. Böyle bir hayat yani bendeki gerçekten. Babam çok şikayet ediyor. Bunu da dinliyordur muhtemelen. Gerçekten ama yani insan hani keyif alıyor bundan. 3 saat bazen gerçekten ben de sıkılıyorum yani. Bu zaten podcast'te en çok konuştuğumuz bu oldu. Türk dizilerinin süreleri.
Yani 3 saat boyunca ben de bazen sıkılıyorum. Ve diyorum ki işim var ya, hani bunu izleyeceğime şunu yapayım. Ya da ne bileyim işte şunu izleyeceğime işte gideyim ödevlerimi bitireyim ya. 3 saat ne yapacağım zaten diyorum, çok sevdiğim bir dizi değil. Ya da tam tersi diyorum ki bugün ödevimi yapacağım. Ama arkada da şu diziyi açayım hani dursun yani ya. Böyle de hani hem de takip etmiş olurum, bakayım neler var falan. Yani öyle çok da bir bağımlılığım olmasa da takip ettiğim bir sürü Türk dizisi var. Bunlar hakkında size bahsettim zaten. Şikayet ettiğim bir sürü şey var Türk dizileri hakkında. Konuları olsun, sansür uygulaması olsun, işte süresi. Yani çok seviyorum ama şikayet ettiğim de bir sürü şey var. Saydım zaten. İşte en benim hassas olduğum nokta işte bu kadına şiddet sahneleri. Yani bunların gösterilmesi ama çok basit şeylerin sansürlenmesi. Yani ben de şikayetçiyim bunlardan. Benim de hoşuma gitmiyor. Ve böyle dizileri de zaten asla takip etmiyorum yani. Kimseye de yani anlatamıyorum ama bu çok yanlış yani. Hepimiz buna tepki gösteriyoruz. Twitter'da işte bazen tagler açılıyor, gündem oluşuyor falan filan. Ama hiç sonuç alamadık bugüne kadar. Dediğim gibi son zamanlarda böyle bir işte şeyler oldu. Kadın karakterlerin öne çıktığı, işte kadın başrollerin önde olduğu, işte karakterlerin güçlü gözüktüğü diziler çıkmaya başladı. O mesela benim hoşuma gitmeye başladı yani. Böyle kadınların önde olduğunu gördükçe ben mutlu oluyorum. Çünkü hani bizim de bu dünyada yer aldığımız ve aslında ne kadar da önemli bir rol oynadığımızı göstermiş oluyoruz. Yani hani biz de buradayız ya. Hani hep böyle fakir kız zengin olan değil de hani CEO mesela, bir kadın CEO görmeyi istiyoruz artık. Mesela Cam Tavanlar diye bir dizi başladı. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben yine dediğim gibi <laughs> ödev yaparken, bir iş yaparken açtım. Şimdi kadın CEO, kadın çok önemli işler başarmış bir CEO, başrol. Ama yönetim kurulunun amacı bu kadını indirmek. İşte toplantılarda öyle konuşuyorlar kadınla. Yani sen de biliyorsun işte hani sonuçta kadınsın, nereye kadar devam edebilirsin? Bu işleri işte bir erkeğe devretmen lazım falan. Şimdi izlerken sinir oluyoruz ama aslında bu bir gerçek. Bu var yani. Bu iş hayatında böyle bir üslup, böyle bir işte tavır, böyle bir bakış açısı var. Ama bu şu demek değil ki mesela evet kadına şiddet de var gerçek hayatta, bunu da gösterelim. Hayır, bu öyle bir şey değil. Bu çok farklı. Bunların arasında çok ince bir çizgi var. İşte biz bu çizgiyi anlatamıyoruz aslında. Yani bizim açıklamaya çalıştığımız ve isyan ettiğim şey aslında bu çizgi. Hani evet gerçek bu var, o zaman gösterelim diyerek bazı şeyleri normalleştirmiş oluyorsunuz. Yani onun gösteriliş tarzı çok önemli aslında. Bunu zaten benim gibi düşünenler anlayacaktır. Yani bir şeye tepki olarak onu yayınlamak nasıl olur? Bunu normalleştirmek nasıl olur? Çok bariz bir şekilde belli oluyor aslında bu ince çizgi. Ama işte anlamak isteyenler anlıyor, anlamak istemeyenler de anlamıyor. Yapacak bir şey yok.
İzlemiyoruz, ne yapalım? İşte izlemiyoruz, tepki gösteriyoruz. Ama bu dizide mesela ne yapılıyor? İşte tepki gösteriliyor o yönetim kuruluna. Sen böyle bir şey düşünemezsin çünkü bu normal değil. Dizide bunun normal olmadığı gösteriliyor zaten. Karakterler buna tepki gösteriyor. Boyun eğmiyorlar. Çoğu dizide kadına şiddete boyun eğiliyor. İşte adam kadını dövüyor. Çevresi engel olmaya çalışıyor. İşte kadın diyor ki o benim kocam, böyle şeyler olur. Yani bu normalleştirmek işte. Bahsettiğim şey bu aslında. Böyle diziler izlemiyorum. Yani dediğim gibi Türk dizileri izlemek benim için yani bana keyif vermeli. İşte benim kafamı dağıtmalı. İşte günün yorgunluğumu almalı. Benim için bu yani. Sizlerle de paylaşmak istediğim şeyler bu. Benim kafamı dağıtan, günlük yorgunluğumu atan şeyler hakkında ve çok takip ettiğim için sizlerle sohbet etmektir bu programın amacı. Umarım da amacına ulaşmıştır. Umarım gerçekten hepiniz keyif almışsınızdır. Ben kimlere ulaşabildiğimi bilmiyorum. Yani kimler dinledi işte bireysel olarak göremiyorum ama beni dinleyenlerin keyif almış olmasını umut ediyorum. Umarım gerçekten beğenmişsinizdir, severek dinlemişsinizdir. Sizlere de dokunan bir şey olmuştur. Bana hak verdiğiniz, bazen eleştirdiğiniz noktalar olmuştur mutlaka. Çünkü bir sürü konu konuştuk. Mutlaka işte sizin de fikirleriniz vardır bu konuyla alakalı. Keşke hepsini işte öğrenebilsem. İşte siz ne düşünüyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Eleştirdiğiniz noktalar neler? Bana katılıyor musunuz? Keşke bunların hepsini tek tek görebilsem. Ama olsun, bir şekilde hissediyorum diyelim. Öyle derler ya, siz işte bana sevginizi gönderin, ben hissediyorum. Ben gerçekten hissediyorum yani. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Bu kadar bölüm boyunca benim yanımda olduğunuz için, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle Türk dizilerini paylaştığınız için, işte bu konular hakkında ettiğimiz sohbetlere ortak olduğunuz için. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyemiyorum maalesef. Ama bakalım belki bunun gibi başka işlerde görüşme şansımız olur. Belki yollarımız bir yerde kesişir ve sohbet etme imkanımız olur. Hiçbir fikrim yok. Ama umarım gerçekten başka bir yerlerde görüşme şansımız olur tekrar. Belki hayat bizi bir noktada yeniden karşılaştırır. Öyle klasik bir cümleyle bitireyim, değil mi? Dediğim gibi bu tarz işler yapmaya devam etmek istiyorum. Denk gelirseniz umarım takip edersiniz. Umarım ilginizi çeker. Şimdilik dizi dizi incilerime veda ediyorum. Sevgili dizilerim, incilerim. Hoşça kalın. Beni dinleyenlere çok teşekkür ederim. Dizilere çok teşekkür ederim. Programa gelen konuklara çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki bu yolculuğa çıktık. İyi ki bu programı, bu podcast'i gerçekleştirme şansı buldum. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Çok dikkat edin. Hepinize çok çok sevgiler benden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.